Akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşım gönderdi 9. sınıf fizik karışımların öz kütlesi sorusuyla karşınızdayız. Sorumuz Çap Yayınları 9. sınıf Fen Lisesi Fizik Soru Bankası sayfa 44 6. soru. Sorumuz şöyle. Birbiriyle karışım yapabilen aynı sıcaklıkta X, Y, Z sıvılarına ait kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Herhangi bir oranda türdeş karıştırılan X ile Y'nin öz kütlesi D1. İsterseniz yazayım. X ile Y'nin karışımının öz kütlesi D1. Y ile Z'nin karışımının öz kütlesi D2. Bir de X ile Z'nin karışımının öz kütlesi D3 olarak verilmiş. Buna göre D1, D2, D3 arasındaki ilişki arkadaşlar D1 büyük D2 büyük D3 2, D3 büyük D1 büyük D2 3, D2 büyük D1 büyüktür D3 verilenlerden hangileri olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi burada olabilir dediğine göre olabilirliğine bakacağız arkadaşlar. Yani herhangi bir durumda. Zaten burada rastgele bir karışım oluşturuluyor arkadaşlar. Eşit hacimde veya eşit kütlede değil. Dolayısıyla bunu yorumlarsak arkadaşlar. X ile Y'yi yani D1 arkadaşlar. Biz X ile Y'yi karıştırdığımızda şu aralıkta bir değer alır. X ile Y'nin değerleri arasında. Yine aynı şekilde Y ile Z'yi karıştırdığımda olan karışımın grafik değeri nedir? Bu aralıkta olacaktır. Buna D2 diyelim. X ile Z'yi karıştırdığımda ise olan karışımın alabileceği değerler bu X ve Z'nin değerleri arasında bir değer alır arkadaşlar. D3. Gördüğünüz gibi D3'ün değeri daha geniş bir aralığa kapsıyor. Yani burada bakarsak D1 büyüktür D2 büyüktür D3 olabilir mi? D1 bir kere D2'den büyük. Evet, kesinlikle. D3 ise burada küçük bir değer alabilir. Yani D2'den küçük bir değer olabilir. Yani Z'ye daha yakın olabilir değeri. Bu olabilir. D3 büyük, D1 büyüktür D2. Şimdi D3'ün değeri D1'den büyük olabilir mi? Olabilir. Karışımın durumuna göre eğer X'ten fazla miktarda almışsak X'e daha yakın çıkabilir. X ile Y'nin karışımı olan D1 de D3'ten küçük olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. D2 de D1'den küçük mü? Evet. Bu da olabilir. D2 büyüktür D1 olabilir mi arkadaşlar? D2 D1'den kesinlikle büyük olamaz arkadaşlar. Kesinlikle diyoruz. D1 D3'ten büyük olabilir mi? Olabilir ama D2 kesinlikle D1'den büyük olamaz arkadaşlar. Dolayısıyla bu üçüncüsü kesinlikle olamaz. Dolayısıyla 1 ve 2 olabilir arkadaşlar. Bu bir yorum sorusuydu. Yorum sorusu olduğu için de ona göre biraz şey yapmak gerekiyor. Grafikte biliyorsunuz, grafiklerde karışımın grafiği ne olur? Grafiği oluşturan maddelerin karışım grafik çizgileri arasında bir yerde olacaktır. Ona göre yorum yapacaksınız. Biraz geniş düşünmek gerekiyor arkadaşlar.
Hepinize söyleyeceğim şey şu. Sorularınızı Şeker Fizik Instagram adresine gönderebilirsiniz. Göndermeden önce de çözüp çözmediğini kontrol ediniz. Sorularla ilgili eğer takıldığınız bir şey varsa yorumlardan veya Şeker Fizik Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.